Herkese merhabalar. Remax Zeytin Gayrimenkul Danışmanı Özgür Açıkgöz. Tekrar bir video ile karşınızdayım. Burası 1+1 daire. Hisar Mahallesi ile Yeni Mahallenin birleştiği noktada bulunan bir daire. Kapımızdan şöyle giriyoruz. Hemen sağ tarafta şöyle bir banyo tuvalet karşılıyor bizi. Kısmen eşyalı verilecek evimiz. Burası salon mutfak alanı. Şöyle ön cephe daire. Direkt yola bakıyor. Şuradan göstereyim. Mutfağı da karşıdan göstermiş olayım. Güzel, şirin bir daire. Tek başına yaşamak için ya da yeni evlenen çiftler için mesela çok uygun olabilecek bir daire. Burası da yatak odası. Yatak odasını bir de bu taraftan gösterelim. Burada bir stor perde mevcut. Balkona çıkıyor. Balkona çıkıyoruz. Böyle ince uzun bir balkona sahip. Yine yola bakıyor. Bu ve bunun gibi birçok video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.